Herkese merhabalar, ben Miss Endo. Burası Türkiye'nin ilk ve tek aktüel diş hekimliği kanalı Miss Endo TV. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir topikle sizlerle birlikteyim. Bugün diş hekimliğindeki çok çok ünlü 10 çiftten bahsedeceğiz. Acaba kim kiminle evli, hangisini tanıyoruz, hangisini daha çok seviyoruz? Bunların hepsi için hazırsanız haydi başlayalım. İlk olarak Evrim ve Özgür Bultan çiftiyle başlamak istiyorum. Gerçekten bu başlık ilk aklıma geldiğinde ilk aklıma gelen isim Evrim ve Özgür oldu. Sanıyorum ki ikisini hem çok sevdiğimiz için hem de ikisini hep birlikte tüm organizasyonlarda büyük bir uyum içerisinde gördüğümüz için gerçekten hemen böyle çift mi, diş hekimliğinde mi, Özgür ve Evrim diye düşündüm. İkisi de bildiğimiz gibi protez uzmanı ve asistanlık yıllarında tanıştıklarını biliyoruz ve ardından şu anda dünyalar tatlısı da bir oğulları var. Birlikte Nişantaşı'nda bir klinikte çalışıyorlar. Hani denir ya aynı klinikte çalışmak eşinle zordur diye. Vallahi onlar bu işi muhteşem bir biçimde çözmüş görünüyorlar. Yani aralarındaki o samimiyet, o uyum, o doğallık, o arkadaşlık, dostluk sanıyorum ki çok böyle oturduğu için ve hepimize çok yansıdığı için bizim mutlaka Evrim'i veya Özgür'ü gördüğümüzde diğer yarısını düşündüğümüz bir bütün haline gelmeyi başarmış çok güzel bir çiftler ve listemizde tabii ki ilk akla gelen isimlerdenler. Diğer bir ünlü çiftimiz Gülce Merve Pehlivanoğlu, Erdal Pehlivanoğlu. Bunlar da bizim endo camiası olarak çok sevdiğimiz, ikisi de endocu bir çift. Ya gerçi şöyle bir şey var. Gerçekten ben Gülce'yi ilk olarak tanışmadığımızda kongrelerde görüyorum, merhabalaşıyoruz ama birebir tanışmadık ve ilginç bir biçimde pedocu sanıyorum. Yani Erdal'ın endocu olduğunu biliyorum ama sanıyorum ki hani Gülce gerçekten <laughs> pedocu. Hani çok böyle zarif, çok naif, çok böyle çıtı pıtı bir kız olduğu için sanıyorum ki endocu olduğunu öğrendiğimde beynim çok direndi <laughs> inanmamakta. Ama ardından tabii ki kendisini daha yakından tanıdıkça, daha samimiyetimiz ilerledikçe gerçekten endo camiası olarak da hem onun gibi bir endodontiste hem de onlar gibi bir çifte sahip olduğumuz için inanılmaz mutluluk duyduk. Yani Gülce zaten inanılmaz dünyalar tatlısı bir kız. Erdal'ı zaten hani vakalarından biliyoruz, çalışkanlığından biliyoruz, beyefendiliğinden biliyoruz. Ve ikisi de gerçekten bir araya geldiğinde Endo Power Couple olarak bizim böyle endo camiasına renk getiren isimlerden. Onlar da yanlış hatırlamıyorsam asistanlık yıllarında tanışıyorlar ve uzun yıllardır birlikteler. Sanıyorum ki bu birlikteliğin hem uzun yıllar olması hem de ikisinin de birbirlerine hala böyle duyduğu sevgi ve saygının devam etmesinden kaynaklı. Onlar da bizim aklımızda bir elmanın iki yarısı gibi mutlaka birini gördüğümüzde diğerini düşündüğümüz çiftlerden, sevdiğimiz çiftlerden hem de.
Bir diğer çiftimiz ise Beyza ve Cem Kırcaali çifti. Bu çiftimizle ben direkt olarak maalesef tanışmıyorum ama Adana'da bulunduğum yıllardan da hatırlıyorum ki ikisi de gerçekten çok sevilen çiftler. Beyza Hanım ortodonti uzmanı, Cem Bey ise protez uzmanı. Yani hem büyük kliniklerinden çok güzel, çok temiz işler çıktığı çok konuşulurdu. Hem de gerçekten çift olarak da çok keyifli bir çift oldukları, çok yaratıcı, çok üretken, çok çalışkan bir çift oldukları konuşulurdu. Şu anda da yaptıkları işleri tabii ki ben de denk geliyorum. İkisi de kendi branşından olmamasına rağmen hem güzel işlerle hekimlik anlamında çok güzel şeyler yaptıklarını görüyorum. Hem de gerçekten böyle bir tablo olarak da karşıdan bakıldığında inanılmaz mutlu ve keyifli görünüyorlar. Dediğim gibi ben bizzat tanımıyorum ama hem Adana'daki çevremden hem de şu anda sosyal medyadaki yansımalardan biliyorum ki ikisi de çok sevilen, diş hekimliğinin çok popüler bir çifti. Bir diğer çiftimiz tabii ki diş hekimliği ve akademi dünyasına isimleri altın harflerle kazınmış, çok sevdiğimiz, çok hayranlık ve saygı duyduğumuz Şebnem ve Murat Türk'ün çifti. Ben Ege mezunu olduğum için kendilerini çok erken tanıma fırsatı elde ettim ve sanıyorum ki dünyadaki en tatlı, en uyumlu çiftlerden birisi olabilirler. Her ikisi de restoratif anabilim dalında profesör, akademisyen. Bununla birlikte çok tatlı, yine dünyalar yakışıklısı Ege'de diş hekimliği camiasına bomba gibi düştü. O da bizim mesleğimize katıldığı için çok mutluyuz. Ailece diş hekimliği, hatta yanlış hatırlamıyorsam birkaç jenerasyon öncesinden de diş hekimi bir aile. Şebnem Hoca ve Murat Hoca gerçekten restoratif anlamda zaten camiaya ve bilim dünyasına çok katkıları olmuş isimlerdir. Onlar da restoratifin gülen yüzleri. Onları gerçekten bir arada görmek bize herhalde restoratif ile ilgili en büyük motivasyonlardan birisidir. Hem diş hekimliği dünyası olarak, hem akademi dünyası olarak, hem de biz öğrencileri olarak onları çok seviyoruz. Onları bir arada görmeyi de seviyoruz. Bir diğer çiftimiz ise Burçak ve Zafer Çehreli çifti. İkisi de gerçekten hem diş hekimliği camiasının hem de pedodonti camiasının süper power couple'larından bir tanesi. Her ikisi de profesör, çok başarılılar. Hem bilim dünyasına hem de diş hekimliği camiasına gerçekten büyük bir samimiyetle ve büyük bir bilimsel katkıyla ortak oluyorlar. Bunu hepimiz gerçekten büyük bir hayranlıkla izliyoruz. Birbirlerine olan sevgilerini ve saygılarını bir arada çok görme fırsatı çoğu zaman edinemesek de birbirlerinden bahsederken bile anlamak mümkün. Gerçekten diş hekimliği dünyasında her ikisi de çok marka olmuş isimler ve birbirlerine ne kadar destek olduklarını görmemek mümkün değil. Dolayısıyla diş hekimliğinin en ünlü isimlerinden olan bu çift tabii ki de listemizde olmazsa olmaz. Bir diğer ünlü çiftimiz ise Yeşim ve Doğan Koç çifti. Yeşim Hanım ve Doğan Bey ikisi birlikte ortak kliniklerini Moda'da uzun yıllardır başarıyla bugünlere getirmiş ve diş hekimleri tarafından gerçekten çok sevilen bir çift. Aynı zamanda kızları da Çapa'daydı sanıyorum ki yanılmıyorsam. Protez doktorası yapıyor şu anda. O da aileye bir diş hekimi olarak katılmış durumda.
Gerçekten bu kadar uzun yıllar bir arada çalışmak hem de bu kadar yoğun bir tempoda inanılmaz bir başarı. Doğan Bey'i zaten çok farklı derneklerde, işte OSTEDER'den tanıyoruz, Kalkedon'dan tanıyoruz. Bununla birlikte Yeşim Hanım'ı onun yanında oldukça sıkça görme şansı elde ediyoruz. İkisi de gerçekten çok sevdiğimiz, bulundukları ortama renk ve ışık katan diş hekimliği camiasının sevilen isimlerinden. Ve geliyoruz çiçeği çok burnunda bir çifte. Düğünleri henüz geçtiğimiz aylarda oldu ama her ikisi de sektörde uzun zamandır ayrı ayrı da çok sevilen isimlerdi. Evlendiklerinde de tabii ki hemen en popüler ve en bizi mutlu eden evlilik haberlerinden birini almış olduk. Sevgili Didem Aktan ve Uğur Meriç çiftinden bahsediyorum. Didem hepimizin bildiği gibi lingual ortodonti dendiğinde aklımıza ilk gelen isimlerden. Bununla birlikte Uğur Meriç de yine cerrahi dünyasının sevilen ve saygı duyulan isimlerinden. İkisi de geçtiğimiz aylarda çok güzel, inanılmaz samimi bir düğünle dünya evine girdiler ve onlar da eminim ki o ayrı ayrı sevilmelerini bir çift olarak da çok daha yukarıya taşıyacaklardır. Bir çift olarak da onları görmek hepimizi çok mutlu etti. Diğer çiftimiz ise ortodonti dünyasından geliyor. Neşe Yoko ve Korkmaz Sayınsu çifti. Onlar da yine ortodontinin çok popüler isimlerinden. Her ikisi de ortodontist. Yani Korkmaz Hoca'yı zaten yaptığı inanılmaz yaratıcı sunumlarla, eğitimlerle, bu senfoni içerikli olan hala mesela benim aklımda yani gördüğüm o sahne inanılmaz yaratıcı, inanılmaz klas bir projeydi. Bununla birlikte Neşe Yoko ile birlikte de yine kliniklerinde çok güzel işlere imza attıklarını hem görüyoruz hem de ortodontist arkadaşlarımızdan hayranlıkla dinliyoruz. Neşe Yoko Japon asıllı olduğunu biliyorum. Ben birebir maalesef tanışma şansım henüz olmadı ama onlar da çift olarak görmeye çok alıştığımız, bununla birlikte yakın çevreleri tarafından da çok sevilen diş hekimliği camiasının popüler çiftlerinden. Ve diğer bir çiftimiz Bilge ve Özgür Başar Varoğlu çifti. Onlar da yine aslında çiçeği burnunda denilebilecek çiftlerden. Geçtiğimiz yıl veya ondan önceki yıl evlendiler sanıyorum ki. Bilge zaten çok başarılı bir çene cerrahı. Onu cerrahi dünyasından tanıyoruz. Bununla birlikte Özgür de gerçekten hem İDO'da olsun hem TDB'de olsun inanılmaz güzel projelerin altında imzası olan çok kıymetli bir insan. Ve tabii ki hem böyle başarılı bir çift olunca hem de bu kadar sevilen, sempatik bir çift olunca onların bir araya geldiğinde de bu diş hekimliği camiasının onları bir arada görmekten mutluluk duymaması mümkün değil. Onlar da bir arada görmeye artık çok alıştığımız, bu kısa zamanda inanılmaz bütünleşen kafamızdaki favori çiftlerimizden. Ve son çiftimiz Hande Şar Sancaklı ve Emre Sancaklı. Onlar da Bildiğim kadarıyla üniversite yıllarından itibaren birlikte oluyorlar ve uzun yıllardır da evlilikleri büyük bir mutlulukla devam ediyor. Yani onlara hala baktığımızda aslında böyle çok tutkulu, hala böyle sevgiliymiş gibi görüyoruz ama benim inanmakta çok zorluk çektiğim yaşta da bir çocukları var. Çünkü ikisi de çok genç görünüyorlar ve liseye giden bir çocukları olması gerçekten inanılmaz şaşırtıcı gelmişti bana. Bizler Hande Hoca'yı zaten akademiden tanıyoruz. Akademinin gülen yüzü, birçok farklı platformda dinleme şansına erişiyoruz. Emre Bey ise şu anda klinisyenlik yapıyor. Nişantaşı'nda gerçekten medyaya yansımadığı için kullanamadığım isimlerin hekimi olduğunu söyleyebilirim. O klinikten ne ünlüler geçtiğini böyle Instagram'da görüp de aa bunun dişlerini kim yapmış dediğimiz birçok ünlünün isminin <laughs> orada yapıldığını böyle bir spoiler olarak verebilirim. Ve onları bir arada görmek gerçekten çok güzel. Zaten bireysel olarak inanılmaz renkli kişilikler. Bir araya geldiklerinde de gerçekten o enerji kat be kat artıyor. Onları bir arada görmek de diş hekimliği camiası için bence çok güzel bir armağan. Evet arkadaşlar, diş hekimliği camiasının en ünlü 10 çifti. Benim aklıma ilk etapta gelen bunlardı. Tabii ki çok fazla camiamızda birbiriyle evli isim var. Buradan size aslında şunu sormak istiyorum. Genelde aynı meslekten evliliklerin zor olduğu söylenir. Sizce diş hekimi diş hekimliği evliliği gerçekten birbirini besleyen ve sinerji yaratan bir evlilik mi? Yoksa gerçekten zorlu bir evlilik mi? Eğer yorumlarınızı aşağıya yazarsanız sevinirim. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, kanalda kalın.